Candida mantarı nasıl geçer? Fibromiyalji de var. Candida mantarı nasıl geçer? Fibromiyalji de var. Beyaz un mamulleri tükettikçe candida geçmez. Çünkü beyaz un direkt şekerdir. Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek yasak. Bal, pekmez, reçel yasak. Meyve yasak. Doğru beslenmek şartıyla Cordyceps seti B. Kiloluysanız B T. Ha, fibromiyalji de var. O zaman iki setin karışımı. Harpago, Cordyceps seti B. Kullandığınızda hem fibromiyaljiden hem kandidadan kurtulursunuz. Candida hiçbir şeye benzemez. Aslında candida insanın bağırsağında, bağırsağında candida olmayan insan yok. üç yüz beş yüz. Herkeste var. Yani bir gram defacetinde üç yüz beş yüz herkeste var. En sağlıklı insanda da var candida. Ne zaman tehlikeli olur? Ne zaman kimyasal ilaç kullanırsanız o zaman değişir dönüşür. Köpek gibi. Evinizde köpek var. Zarar verir mi? Vermez. Tehlikeli mi? Değil. Ne zaman değişir dönüşür? Ne zaman kimyasal ilaç kullanırsanız antibiyotik, penisilin gibi, parasetamol, kortizon, aspirin vesaire. Her zaman ne zaman kimyasal ilaç kullanırsanız candida sümük gibi bir jöle üretir. Buna biyofilm denir. Halının üstüne dökülen zif gibi bütün bağırsağı kaplar. Streç folyo gibi. Hiçbir ilaç bu biyofilmin altına geçip de candida yok edemez. Ne yapacağız? Besinini, beslenmesini engelleyeceğiz. Hamurlu, tatlı yemeyeceğiz, meyve yemeyeceğiz. Glikoz içeren her şeyden glikoz, fruktoz uzak duracağız. Yoksa kalıcı çözüm olmaz. dört ay boğazımıza dikkat edeceğiz. Siyez unu tüketebiliriz, siyez bulguru tüketebiliriz, siyah pirinç tüketebiliriz, keten tohumu tüketebiliriz. Bunlarda sorun yok. Ha, burada siyez unu fabrikada geçen deney yaptım. Siyez hamurunu yıkıyorum, yıkıyorum, yıkıyorum. Gitti bitti. Arada yirmi beş otuz gram bir şey kaldı. Lifli madde. Başka bir şey yok. Hiçbir şey yok. Eridi gitti. Vücudumuz bunu aldığımız, yediğimizden, siyez unundan yapılan ekmeği yediğimizde ne oluyor? Vücudumuz bunu sindiriyor. Ekmeği sindiriyor. İhtiyacı olan vitamin, mineral, enzimi alıyor. İhtiyacı olmayan posayı, posası, lifli madde de zaten bağırsağı temizliyor. Fırça gibi. Tamamen doğal. Hiçbir yan etkisi yok. Ha, siyez unun nasıl hamuru yapılır? Bunu hamuru biraz farklı. Bir, Her zaman olduğu gibi unda su, tuz, maya. Bunun haricinde bir bardak yo- yoğurt. Ev yoğurdu olması lazım. Kimyasal olmaz. Bir bardak yoğurt. Bir çay kaşığı limon suyu, bir çay kaşığı sirke. Katarsanız hamur e, fermente olur. Faydalı bakteriler çoğalır. Ekmek böyle yapış yapış olmaz. Yani o önemli.